Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün aşure yapacağım arkadaşlar. Sabah şu anda saat sekiz. Erkenden böyle başlayayım istedim, yapayım istedim. Sizleri de çekeceğim. İnşallah bereketli ve lezzetli bir aşure yaparım. Şimdi mutfağa gidelim. Evet, akşamdan kuru fasulyemi, nohutumu ve buğdayımı suya koymuştum. Hepimiz biliyoruz ki akşamdan konulduğu zaman daha güzel pişiyorlar. Evet, bismillah deyip başlıyorum arkadaşlar. Şu anda haşlama işlemine geçtim. Ee, büyük düdüklümde buğday var. on dakika haşlayıp suyunu süzeceğim. O sarı suyunun gitmesini istiyorum. Tekrar on dakika pişirip suyunu süzüp daha sonra yavaş yavaş sıcak su ilave ederek pişirme işlemine devam edeceğim. Benim baktığım tarifte yüz elli gram kuru incir, yüz elli gram da kayısı yazıyordu. Ama ben incir ve kayısıyı aşurede bol sevdiğim için iki yüzer gram koydum. Tabii ki sizler damak zevkinize göre azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Bu benim tercihim. on dakika kaynattığım buğdaylarımın suyunu döktüm. Şu anda tekrar iki su bardağı ilave ettim ve azaldıkça sıcak su ekleyerek devam edeceğim. Sizlere şimdi diğer malzemelerimi göstermek istiyorum. Tarifte üç su bardağı şeker vardı ama ben az şekerli sevdiğim için iki buçuk su bardağı ekledim. E, kuru incir ve kayısı dediğim gibi yüz ellişer gram yazıyordu ama ben iki yüz ekledim. E, pirinç iki yemek kaşığı var. Karanfil bir tatlı kaşığı, tuz çok az katmak için, kuru üzüm yüz elli, fındık küçük bir su bardağı yazıyordu ama ben fındık bol sevdiğim için büyük bir su bardağı tercih ettim. Fasulyelerim bayağı bir haşlanmış, ilave ettim şu anda. Şimdi haşladığım nohutlarımı ekliyorum. Kuru incir ve kayısımı ekliyorum. Burada bir su bardağı süt var, şekerim var, tuzum var ve ben karanfilimi bir çay bardağı suda kaynatmıştım on dakika. Onu süzdüm. Şimdi onu ilave ediyorum. İyice karıştırıp ekleyeceğim. Arkadaşlar fındığımı da ekledim. Ve son olarak görüntü bu şekilde. En son bitiş hali bu şekilde salonuma getirdim. Burada dolduracağım. Sonra güzel bir görsel çekeceğim. Tripodum olmadığı için doldururken çekemiyorum. Evet, komşularımın aşuresini hazırladım. Şimdi götürüp dağıtacağım.
Hazırlandım, geldim karşınıza. Ee, arkadaşım Esra bugün gelmişti öğlen saatlerinde. Ee, akşam öğle yemeğimizi yedik, oturduk. Bir sahile gidelim dedik. Eşim şimdi Kadir Bey bizi sahile götürüyor. Evet, biz Yeşilköy sahiline geldik. Şimdi Kadir Bey de arabayı park ediyor. Ömer Alparslan da Esra da şuradalar, pek belli olmuyor ama ben de böyle örtüyü serdim. Aslında Esra'nın kamp sandalyeleri vardı. Almadık, böyle yerde oturalım dedik. Öyle. Şimdi kahve içeceğiz.
Aç aç öyle kalsın. Ay yanlış kamerayı açtım ya.
Evet, Esra burada fotoğraf ve video çekme çabasında arkadaşlar.
Her zamanki gibi.
Evet, güzelliğini kayda al tabii ki de. Şöyle önümüz deniz. Çok güzel. Ömer kolumu bırak. Arkadaşlar bu Yeşilköy'de e, meşhur Roma dondurmacısı var. Şöyle dondurma aldık. Ben limonlu ve sütlü aldım. Kadir Bey kayısılıyı deniyor. Nasıl, beğendin mi? Oğlum her zaman <laughs> gibi sütlü. Evet arkadaşlar, bu videonun kapanışını burada yapıyorum. Size iyi akşamlar diliyorum. Umarım böyle beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Arkadaşım Esra ile kapanışı yapalım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.